Yüksek müsaadenizle bugünün moderatörlüğünü ben üstlendim. Demokrasi ve Atılım Partisi'nin, DEVA Partisi'nin çok kıymetli üyeleri. Türkiye'nin dört bir yanından gelip bugün bizlerle bu heyecanı yaşayan değerli misafirlerimiz. Ulusal basının ve internet medyasının kıymetli temsilcileri. Türkiye'ye! Türkiye'ye! Ali bende, Babacan sende. Ali! Ali! Gençlerimiz hayal kurabilsin, kendilerini özgür hissedebilsin diye geliyoruz.
Yaz neşesi var, Türkiye'ye selam olsun, deva geliyor.
Ekonomi... Bu arada basın mensubu arkadaşlarımız da artık son karelerini aldıysa sizleri de yerlerinize almak istiyoruz. Çok teşekkürler anlayışınız için. Ve Parti İçi Eğitim Başkanı Sayın Nazlı Seda Vural'ı açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Bize gösterdiğiniz itimada ayrıca teşekkür ediyorum. Bütün silah arkadaşlarına ve bu memleketin kurtuluşu için.
Ancak mesajlara baktığımızda aşağı yukarı bütün mesajlarda Türkiye ve dünya için sağlıklı ve iyi günler dileğiyle partimiz için başarı temennileri olduğunu görüyorum. Tekrara düşmemek adına mesajları okumak yerine siyasi partilerimiz ve genel başkanlarının isimlerini anons edeceğim. CHP Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener, Halkların Demokratik Partisi eş başkanları Sayın Pervin Buldan ve Mithat Sancar, Hür Dava Partisi Genel Başkanı Sayın İshak Sağlam, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Fatih Erbakan, Hak ve Özgürlükler Partisi Genel Başkanı Sayın Latif Epözdemir, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Hüseyin Baş. Biz de siyasi partilerimize gıyaplarında gösterdikleri nezaket için teşekkür ediyor. Ülkemiz ve insanlık için sağlıklı ve iyi günler diliyoruz. Teşekkür ederim.
2020 yılında sıkıntılarla dolu bu yılda bunca zorluğun arasında bu ülkeye derman olmak için hep beraber el ele yola çıktık. Bugün burada ülkemizin üstüne çökmüş bu karamsarlığı yok edecek, ülkenin tüm sorunlarını çözecek güçlü bir kadroyla beraberiz. Biliyorum şu anda Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine herkesin kalbi burada bizimle atıyor. Değerli yol arkadaşlarım, ülkemiz çok zor ve karanlık günlerden geçti. Çok acılar yaşadı. Her birimizin hafızasında yürek parçalayan hikayeler var. Her dönemde farklı kimliklerin ezildiğine, farklı kesimlerin mağdur edildiğine tanık olduk. Dönem dönem askeri darbelerle sarsıldık. Aranızda 80 darbesinin acısını yaşamış, ailesiyle birlikte zulmüne maruz kalmış arkadaşlarımız var. Biliyorum. Ama hiçbir zorluk umudumuzu kaybetmemize neden olmadı. Hiçbir karanlık sonsuza kadar sürmedi. Benim siyasete girdiğim zamanlarda yine değerli arkadaşlarım böyle acıların yaşandığı günlerdi. 90'lı yılların ağır günlerinin üstüne 28 Şubat'ın baskı iklimi çökmüştü. Asker vesayeti vardı. Korku hüküm sürüyordu. Adaletsizlik günlük sıradan devlet uygulaması haline gelmişti. Demokrasi, hukuk, özgürlükler ayaklar altındaydı. Ve yine ülkemiz derin bir ekonomik krizin içindeydi. Hatırlayanlarınız vardır. Başbakanlık binasının önünde yazar kasalar fırlatılıyordu. Döviz kurları patlamış, gecelik faizler %7500 seviyesini görmüştü. Mafyaların, çetelerin sokaklarda cirit attığı, toplumun ayrıştırıldığı, insanların ötekileştirildiği ve baskı gördüğü günlerdi o günler. Her birimiz o dönemde kendi hayatımızda çok acılar çektik. Ben kendi ailemde o günlerin ızdırabını yaşadım.
Benim kız kardeşim 28 Şubat'ın ağır ikliminde benim kız kardeşim ODTÜ'de okuyan, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okuyan kız kardeşim okuldan 3 defa uzaklaştırma cezası aldı. 3 defa. Ne yüzden biliyor musunuz? Başındaki örtü. Üstelik düzenledikleri tutanağa ne yazdılar biliyor musunuz? Ders araç gereçlerine zarar verdi. Sebep bu. Sebep ne? Gerçek sebep başörtüsü. Başka bir şey değil. 3 defa. Bu ODTÜ'de oluyor. Başka bir yerde değil. Hiç utanmadan yaptılar bunu. Değerli arkadaşlar, işte Türkiye 2000'li yılların başında böylesine karanlık bir dönemden geçiyor. Benim o dönemde siyasete girmem bir bakıma bütün bu yaşananlara karşı bir isyandı. İsyan. Siyasete girdim ve ülkemizi hak ettiği adalet, özgürlük ve refah seviyesine taşımak için ve 2001 krizinden çıkartmak için mücadele ettim. Ben 2001'den bugüne 19 sene sonra içinde bulunduğumuz ülkede insanlar maalesef yine aç. Adeta tarih tekerrür ediyor. Yoksulluk ve gelir adaletsizliği tüm toplumda derinden hissediliyor. Kötü yönetim yüzünden yoksulluk hızla yaygınlaşıyor. Çiftçiler, üreticiler elindekini, avucundakini kaybediyor. Esnaf günlerce siftah yapamıyor. Borçlarını ödeyemiyor. Kepenklerini kapatmak zorunda kalıyor. Emeklilerin aldıkları maaş gün be gün eriyor. Sabit gelirli vatandaşlarımızın insan onurunu ayaklar altına alan bir hayat standardına mahkum edildiğini görüyoruz maalesef. Memura, işçiye onurunu, gururunu aşağılayan sefalet ücretleri reva görülüyor. Şu açıklanan asgari ücreti görebiliyor musunuz? Biz ne dedik? Gerçek enflasyon, çarşı pazar enflasyonunu alın, üzerine biraz refah payı ekleyin dedik. Bunların çarşı pazardan artık haberi yok. Gerçek hayattan haberi yok. Açıkladıkları o ayarlanmış enflasyonla hala maaş artışlarını yapıyorlar. Yazıktır, günahtır. Gençlerimiz işsiz ve daha hazini gençlerimiz umutlarını yitiriyor. Ekonominin her alanında kara delikler baş gösterdi. Devletin hazinesi boş, Merkez Bankası'nın döviz rezervleri kalmadı. Şu anda memleketimizde maalesef hukukun üstünlüğü yerine bir insanın keyfi kararlarının üstünlüğüne biat ediliyor.
İnsan hak ve özgürlükleri her gün çiğneniyor. Belediyelere teker teker kayyum atanıyor. Şimdi bir kanun çıkarttılar biliyorsunuz. Derneklere de kayyum atamanın önünü açtılar. Yani utanmasalar bir kanun daha çıkarıp siyasi partilere bari kayyum atayalım da bitirelim şu muhalefeti diyecekler. Utanmasalar bunu da yapacaklar. Kayyumlar ülkesi olduk ya. Şirketlere kayyum, belediyelere kayyum, derneklere kayyum. Burası 84 milyonluk ülke arkadaşlarım, 84 milyon. Bu ülke büyük bir ülke. Bu ülkeyi öyle kayyumlarla, şunlarla, bunlarla yönetemezsiniz. Bu ülkeyi yönetmenin yolu bu milletin kalbini kazanmaktır, kalbine. İşte biz onu yapıyoruz. Biz kalplerden kalbe giden yollar inşa ediyoruz şu anda. Halkın iradesini yok sayıyorlar. Sivil toplum kuruluşlarına baskı kuruyorlar. Koskoca devlet hukuka sadakat yerine tek bir kişiye sadakat kıssasıyla yönetiyor. Rant uğruna, çevre uğruna şehirlerimizi katlediyorlar. Ülkenin doğal kaynaklarını yok ediyorlar.